Evet arkadaşlar, bugün IQ oyunu oynuyoruz. Yani bu oyunda beynimizi geliştireceğiz. Bu ne? Thanks for. Evet, arkadaş ekle diyor. Hemen ekleyelim buraya. Ekledim. Şimdi açabiliyor muyum? Aa, sadece bir tane mi açabiliyorum? Aksolot çıktı. Oo. Bunlar ne biçim pet? Yok daha neler. Bir sürü aksolot çıkaracağım. Evet, böyle petlerim var şu an. Hepsi en iyi gibi. Kitap yeri yok mu? Buradan şimdi kitap alacağız. 500K'lık kitap mı? Oo. Oyun bir anda çok basit oldu. Dedi. Hop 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 hop. Hop. Her şeyi aldım mı? Bak, bunu almamışım. Direkt geleyim. Bossları ne kadar istiyormuş? Yazık. Direkt yendim. Bakın burada pur var. Burada boy. Burada emoji. Emoji gör. Bir dakika. Sınıfını ne diyor? Yani akıllı öğretmen ve Megamind, yani ultra zeka gibi bir şey herhalde. Neyse, bunu yendim. 15K wins. 30. Şöyle. Heh. Evet, hemen diğer haritadayız. Biz. Bu ne? Bir şeyler diyor işte. Neyse. Şimdi ben hemen burayı da bitiririm. Evet, dakika başı kitap değişiyorum yandan.
Direkt şu botlara gideyim ya. Oh, al. Hediyem gelmiş. Hoş gelmiş. Play. Şimdi hemen ben ne ara trade açmışım ha. Kran Büyük Baba. Bu kim ya? Böyle kişiler var. Astronot. Evet. Doğru söyledim herhalde. Einstein ve bir dakika, bunun ismi ne? Abbott. Ben sadece Einstein'ın şunu yapmak istiyorum da. Einstein'ı bence en sona koyması lazımdı. Ama bir dokunuşta gidiyor zaten Einstein. 1T yapmışım. Bu da bir dokunuşta gider. Tek dokunuş. Ne kadar istiyor? 1 milyon. Tamam. Şimdi diğer bölüme geçeceğiz de. Şuna bir bakalım. Evet. Acaba ne dedi? Yes. Bunu alayım hemen. Rabbit atarım da şimdi değil, bir dakika. Şu. Buna bas. Buna bas. Tamam. Şimdi Rabbit zamanı. Evet.
Ne kadar istiyor? <clears throat> Burada neler varmış? Şey. Ne diyordu bu kralı güldüreni? O işte. Şövalye. Kötü şövalye veya siyah şövalye gibi bir şey. Büyücü. Prenses. Kral. Tam bana uygunsun kral, gel bakayım. Bitti. Evet, biraz daha araba tutalım hemen. Tamam, bu kadar yeterli bence. Şimdi burası için ne kadar istiyor? 10 T. 10 T yaparız hemen. Bir tane de sizin için şu kraliçeyi yeneyim. Bir tıkla işte yeniyorum. <clears throat> Normalde hiç basmıyordum biraz önce. <clears throat> Şimdi de devam edelim. Hemen. Bakın kralı ne kadar hızlı yeniyorum. Kaldı 4 trilyon. Kaldı 3,5 trilyon. Kaldı 3 trilyon. Diğer bölüm için. Çok az kaldı. Kaldı 2 trilyon. Çok ama çok az. Şimdi biraz sonra 1,5 trilyon kalacak. Kaldı 1,5. Üf. Kaldı 1 trilyon. Kaldı buçuk trilyon. Buçuk trilyondan devam ediyoruz. 3, 2, 1. D, H, diğer H, D, T, D, U. Evet, diğer haritaya geçtik ama bir şuraya bakacağım. King Brain. You finished it. Ne olmuş?
Anlamadım. Neyse, diğer haritanın en iyi kitabı da elimde. Evet. Aa, ben hiç yumurta açmadım. Bak buradan belki açarım. Belki ama. Şimdi buradaki herkesi teker teker yeneceğim. Fish boy. Yani balık. Balık çocuk. Balık adam. Neyle? Ördekle savaşıyorum. Ördeği de yendim. Şimdi kaptan şey ahtapot. Onu da çok kolay yendim. Burada da Pirate Brain. En sonda ne var? Sensei. Ocean Diver, yani su dalıcısı da. Bak basmayı unuttum ya. Şimdi su altı kralı. Şimdi de Sensei. Sensei. Bir dokunuşta yeniyorum. Sensei'yi de. Oo. Gidelim birazcık yumurta açalım. Acaba buranın yumurtası oyunun bana bedava verdiği yumurtadan iyi mi? Herhalde değil. Kesin yemiyorum. Herhalde. Starfish. Bakalım. Aa, en kötüleri gelmiş ya. Çok kötüler. Neyse, videoya like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kitap okurken görüşürüz.